Malumunuz ülkemizin ve şehrimizin ve dünyanın aslında birçok ortaklaşan sorunlarından bir tanesi de bugünün şehirlerinin gelecekte hem ayakta kalabilmesi hem yaşayabilmesi hem de sağlıklı ve dirençli kentlerin oluşması noktasında gördüğümüz birçok eksikliği aslında hep beraber yaşıyoruz. Yavaş yavaş birden olmasa bile yaşanabilir, doğasıyla uyumlu, doğanın kendi dinamikleriyle çatışmayan, çelişmeyen bir dinamik yapı oluşturabilir miyiz diye bir yolculuğa çıktık. Tabii bu yolculuğumuzun içerisinde birçok farklı düşüncelerimiz de var ama en azından kentimizin hem yeniden dönüşmesi hem dirençli hale gelmesi noktasında da bir çalışma içerisine girdi arkadaşlarımız sağ olsun. Bugün de bu çalışmalar en azından bir nebze daha hem geliştirelim hem de Ceyhun fırtınasıyla beraber Denizli özelinde neler yapabiliriz beraber tartışalım, beraber ortak bir noktaya ulaştıralım. Bu şehrin dinamikleriyle yönetebilirsek daha keyifli olacağına biz inanıyoruz. Bu anlamda da bugün bu ortak aklın aslında bir araya gelmesi noktasında bir çaba içerisindeyiz.
Sayın konuklar, hepimizin de bildiği gibi çok yakın zamanda Amerika'da yaşayan Türk hocamız Sayın Profesör Doktor Daron Acemoğlu Nobel Ekonomi Ödülünü alarak bizleri gururlandırdı. Sayın hocamız Ulusların Düşüşü adlı kitabında, kitabında ve yer aldığı çeşitli programlarda zengin ve yoksul ülkeleri, güçlü ve güçsüz kurumları, verimliliği yüksek ve düşük şirketleri kıyaslayarak zengin, güçlü ve verimli ile yoksul, güçsüz ve verimsiz arasında temel yönetim farklılıklarını ortaya koyuyor. Birinci grupta yer alan devletlerin, kurumların ve şirketlerin yönetimde ortak başarı paydası, karar alma süreçlerinde katılımcılığa önem vermesi, itaat yerine liyakatın ön plana çıkarılması, ekip çalışmasına yatkın, alanında uzman çalışanların olması ve yatay örgütlenmenin hakim olması olarak diyebiliriz. Bunları başaran devletler, kurumlar ve şirketler, zengin ülkeler, güçlü kurumlar ve verimli şirket olurken, bunları başaramayanlar ise yoksul ülkeler, güçsüz kurumlar ve verimsiz şirketler oluyor. Biz de Büyükşehir Belediye Başkanımızın bize yön verdiği bu anlayışla yönetimimizde yukarıda saydığımız bu alanlarda katılımcılığı, liyakatı, ekip çalışmasını ve yatay örgütlenmeyi ve profesyonel anlayışı öncülüyoruz.
Dirençli kent yaratmakta, yaşanılabilir kentler yaratmakta ve o kentte yaşayan insanların sağlıklı, yaşanılabilir bir çevreye kavuşmasında kentsel katılım çok önemli.
Bu tür katılım süreçleri e, kentimiz için son derece faydalı. Tabii bugünkü konu hem kentlerin dirençliği hem de ulaşım bu bağlamda. Dolayısıyla Denizli'nin hem deprem bölgesi olması hem de ulaşımda yaşadığı sorunlar e, konuyu çok daha gündemde tutacak ve çıktıları önümüzdeki yıllar için e, bir yol haritası oluşturacak bir çalışma.
Afet riski yüksek olan bir kent Denizli ve bu kentin e, kentsel dirençliliğinin geliştirilmesi amacıyla bu kadar insan burada sabahtan beri tartışmakta. Bu Denizli için önemli bir kazanç çünkü çok farklı bakış açıları çerçevesinde bu konu tartışılıyor. E, buradan çıkacak sonuçlar e, sanırım ışığında da belediye kendisine kamu politikası yolu e, çizecektir diye düşünmekteyim.
Öncelikle böyle bir davet aldığım için çok mutlu oldum. Bölümümüzde böyle bir şeyin danışılması, fikirlerinin merak edilmesi hoşumuza gitti. Daha önce de yıllardır bu şehirdeyiz, uzun zamandır. Böyle kararlı kentsel dönüşümde değişim, ulaşımda kararlı bir değişim olması, bütün akademisyenlerin davet edilmesi, doğru isimlerle çalışıldığını görmek beni çok mutlu etti. Mutluyum bir vatandaş olarak da.
Kentin geçmişten gelen bir problemi var. Özellikle ulaşımdan kaynaklı, aynı zamanda depremden kaynaklı problemler. Bugün onları konuştuk. Bunun finansman modeli özellikle tartışılması gereken konular, bunlar öne çıktı. Faydalı bir gün geçiyor.
Öncelikle belediyemizin böyle bir organizasyon yaptığı için tebrik ediyorum. Çünkü kentimizin problemlerini, ulaşımla ilgili sorunlarını dirençlik anlamında irdelemek ve incelemek ve bunun farklı üniversitelerden ya da farklı S T K'lardan bilgi alışverişi yapmak çok değerli, çok kıymetli bir organizasyon bu manada.